Bazı şeyler imkansız görülür. Asla yapamayacağımı söylediler. Asla yapamazsın dediler. Ama onlar yanılıyorlar. Bu iş yapılabilir. Ne olursa olsun. En tepeye çıkacağım. Yuppi. Ee, en tepeye çıkan ilk kişi ben oldum. Yuppi. Dı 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 dın. Ne yapıyorsun? Sansür. Dıt. Selam yoldaş. Merhaba, ben Sovyetler Birliği. Bugün sizlerle yeni e, icat Ukrayna'yı göstereceğim. bin dokuz yüz doksan bir yılındayım. Evet, Ukrayna. Evet, Ukrayna çok güçlü bir ülke. Bakın silahları vurma etlesi yüzde yüz şeyi var. yüzde yüz her şeyi var. Mükemmel vurma özelliği. İneği bile kaldırabilir. Ve müyampi bir özellik Ukrayna. Dostum bu iyi mi? Dostum pek iyi gözükmüyor. Hayır, çok iyi. Çok çok çok. Yani çok iyi. Bence iyi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Çok iyi. Mükemmel ya. Mükemmel, mükemmel. V M P. Böyle bir şey olamaz. Evet dostum, haklısın. Çok güzel. Ee, şimdi birazcık yoruldu galiba. Uyuyordur. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Hadi sana bay bay. Hadi git. Hadi bay bay. Hadi. V M P. Böyle dostum. Bu dostum. Oo, oo, Avrupa Birliği'ne no. Şimdi bugün sizlerle Somali, ay Somali miydi la bu? Vietnam'a gelecektik. Vietnam menü ne istiyorsun diye soruyordu bize. Vietnam menü ne istiyorsun? Her şey pirinçliydi. İçecek ve soyaydı. Tam bir Asya ülkesi. La bu benim nasıl sömürgem olabilir diye düşünüyordum. Ve Vietnam'a hiçbir şey istemediğimi söyledim. O ise itirazladı. Ve benim başımı belaya sokuyordu. Ve ben de ona lütfen bana bir şeyler getir. Ne olursa olsun dedim. Ve sonra bana çorba getirdi ama pirinçli. Soya, soya getirdi. O içecek değildi. Ama çok şaşırdım. Bu nasıl benim sömürgemdi? Aa, bu benim sömürgem değildi, öyle değil mi? Ha, sen benim sömürgem değilsin. Aynen hatırladım. Ee, salata getirdi. Salata pirinçten olur mu dostum? Böyle bir şey olamaz ya. Bana çay ver, çay. Ee, yok çay. Alın size inek, at, ne bulursanız. Yuh ya, yuh yuh. Merhaba. Ee, kim arıyor lan? Alo. Hindistan elektronik aletler. Ee, lanet olsun. Fortnite'ı bilgisayarım kaldırmıyor. Bana lütfen bir çözüm bul. Ee, çözüm bulamam. Tabii ki de bulacaksın. Okey, hemen bulacağım bir tane çözüm. Şimdi bilgisayarı kapat açmayı denedin mi? Hayır, dene. Dene bakayım. Dene, dene.
Denedin mi? Alo, dene. Denedim. Hmm, denedin mi? Denedim. Ee, dene bakayım. Nasıl? Ee, denedim. Çok V I P'sin. Teşekkür ederim. Oh be, kurtuldum. Aa, savaştayız, savaştayız, savaştayız. Nasıl? Anlamadım. Telefonu yine kim aradı? Aa, Pakistan. Eski düşmanım. Ne yapıyorsun Pakistan? Ee, Pakistan, Pakistan. Seni duyamıyorum. Sessize mi aldın lan telefonu? Alo, ne diyorsun? Telefonu sessize aldın öyle değil mi? Eh, şimdi açtı. Savaşta mıyız? Nasıl savaştayız? Hemen füzeleri hazırlayın. Nükleer bombalar, her şeyi falan filan hazırlayın. Hemen kaçmalıyım buradan. Ne yapıyorsun efendim? Hazırlamak için çok geç. Bence bir dışarıya bakmalısınız. Hemen bakacağım. Hmm, bakayım. Eee... What? Bu nasıl bir şey? What the fuck? Eee... Güzelim Paris'imin en güzel binası yıkıldı da gitti, yıkıldı da gitti. Yıkıldı Paris'im, yıkıldı da gitti. Yanıyor, yanıyor, yanıyor da yanıyor. Dostum, nasıl düşünemedin? Ben sana yardımcı olabilirim. Su döksene lan oraya. Al sana para. Ey dostum, al sana para. Ee, ben de sana her zaman yardımcı olabilirim ama bende para yok. İngiltere her zaman güzel aletler sunar. Kullanmalısın. Hepinize teşekkür ederim dostlarım. Ee, bende de patates var. İstersen alabilirsin. Bende de me Meksika. Taco, taco var. Taco, taco. Bende de anime var. İzlersen izle. Oh, yeni çıkardım. İzliyor mu? Alo, izle bence. Çok V I P. Ee, bende de <laughs> borç almak var. Borç istiyorum adamım. Ah, oh, yemek yiyeceğim. Şu atı yemeliyim. O atı yiyemez. Avrupa'dan çıkmam gerekiyor atı yemek için. O at güzel. Onu yeme. Hayır, yerim. Ve Avrupa'dan çıkarım. Bu seni hiç alakadar etmez. Allah Allah. Avrupa'dan şimdi çıkarım. Sen görürsün. Çıkayım. Çıkıyorum. Ee, bu atı yiyeceğim. Ee, çıkacağım. Ee, çıkıyorum. Çok azıcık kaldı. Ee, çıkacağım. Evet, çık. Kapı orada. Lütfen çık. Çıkar mısın? Niye çıkmıyorsun? Ee, çıkacağım ve her zaman bir daha da gelmeyeceğim. Şu lanet olası birliğinizden sıkıldım. Hemen çıkacağım. Şu atı bir yiyeyim de. Ee, yiyeyim. Çıksana, şu kapı var. Atı da beraber götürürüm. <laughs> Ee, ama şey lazım. Ee, şey şey e, e, at lazım. Hem de çıkmasam mı? E tamam dostum, çıkma. Sen bilirsin, o atı yeme.
Evet öyle. Ne yapacağım? Hayır yiyeceğim. Bu seni hiç alakadar etmiyor. Ben buradan gidiyorum. Hadi bay bay. Ee, ben sana zaten kal demedim ki. Sen isteyince kal dedim. Ne oluyor? Allah Allah. Ee, dostum.
Çarşıya gidecek mi?
Bu ne yani? Hiç bilmiyorum böyle işleri. Beni lütfen sal. Ee, ne yapıyorsun dostum?
Sordum ya.
Lütfen şaka olduğunu söyle.
Buna göre ayarlasın haberin yok.
Hadi şaka şaka şaka. Hadi şaka hadi şaka hadi hadi.
Anahtarı veriyor değil mi?
Hadi şaka hadi.
Sen onu idare edersin.
Şaka dostum şaka. Şaka şaka. Dostum hemen çıkacağım bu lanet olası birlikten.
Evet.
Çabuk çıkmam gerekiyor.
Biliyorum he.
Ya hani sen dedin şaka olduğunu söyle.
O da yapar, ileride belki Güven de yapar.
Şaka değil. Hmm. Şaka değilse değil. Ben çıkıyorum.
Hayvan.
Hadi bay bay. Kendine iyi bak. Bir daha da benimle böyle görüşme.
Onu da buna göre ayarlarsın. Ya bunu yaptıracağım hadi.
Hadi goodbye.
Biraz da şey yapıyor de, takılıyor de.
Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.
Anladın mı demek istediğimi?
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Saat kaç bu arada?
Bay bay. Bay bay. Çıktım ki za.
Üç mü olmuş saat? Pazara gideyim öyle yatayım değil mi?
Aa dostum bu kadar güzel bir şey yok. Ne kadar güzel. Oh.